Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bilgi, varlık ve alem konusunu işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar biz varlığı üçe ayırıyoruz. Vacip yani zorunlu varlık, mümkün dediğimiz caiz olması gereken olduğu şekilde olan varlık, mümteni, muhal, imkansız varlık. Şimdi vacip varlık, varlığı zatının gereği olan, var olmak için bir sebebe muhtaç olmayan, yokluğu düşünülemeyen varlık demektir. Bu Allah arkadaşlar. Mümkün varlık ise varlığı veya yokluğu zatının gereği olmayan, var olmak için bir nedene, bir şeye muhtaç olan, yaratı, yarat, e, yaratılana muhtaç olan varlıktır. Bu ekseri alemdeki varlıklar olarak düşünebiliriz. Mümteni, muhal, imkansız varlık ise yokluğun zatı gereği ve zorunlu olan, dış, dış dünyada varlığı düşünemeyen, varlığı ve gerçekleşmesi imkansız olan demektir. Mesela arkadaşlar birbirine iki zıt şey aynı anda aynı yerde bir arada bulunmaz. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar burada soru kalıbı olarak daha çok yorum üzerinden gelir. Bilgi üzerinden size soru sorulmaz. Yorum sorusu sorulur. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi biz bilgi çeşitlerini e, kelamda, kelam ilminde üç çeşit bilgi var arkadaşlar. Havası selime dediğimiz sağlam duyular, aklı selim dediğimiz akıl, haber-i sadık dediğimiz yani mütevatir haberler olan doğru haberdir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kelam ilmi haber vahidi yani tek olan haberleri esas almaz. O yüzden bir hadisçinin bir hadise yaklaşımıyla bir kelamcının bir e, hadise yaklaşımı bir değildir. En ufak bir pürüzde kelamcı onu delil olarak alamaz. Unutmayın arkadaşlar. Bilgi çeşitlerinde arkadaşlar kelam alimleri Allah'ın ilmiyle öncesiz ve sonrasız anlamında kadim bilgi demiştir. İnsana ait bilgiye de öğrenmeyle sonradan meydana gel geldiği için hadis bilgi demiştir. Unutmayalım. Aklın hiçbir safa e, çaba sarf etmeden ettiği bilgi zaruri zorunlu bilgidir. Bunun tersine insanın bir çaba ve düşünce sonucu elde edilen bilgiye ise arkadaşlar kazanılmış bilgi anlamında iktisabi, istidlali, nazari, akli bilgi denilir. Son olarak, son olarak ise arkadaşlar kesinlik ifade ediyorsa burhani, yani insanın kazandığı bilgi kesinlik ifade ediyorsa burhani, kesinlik ifade etmiyorsa hatabi bilgidir arkadaşlar. Arkadaşlar rüya ve keşfin bilgi edinme yolu sayılması, keşf genel kabule göre Allah'ın bazı sevgi kullarına ilham yolu çeşitli, çeşitli konularda bilgi vermesidir. Bu kelam ilminde esas bir bilgi değildir. Daha çok tasavvufun konusudur, unutmayalım. Şimdi biz bilginin değerini arkadaşlar kelam ilminde bir bilginin inanç açısından değer ifade etmesi için öncelikli nakli ise yakini, akli ise burhani dediğimiz yani istidlali nazari bilgiye gerekir arkadaşlar. Bilginin değeri bilgi araçlarının değeriyle doğru orantılı olması lazım. Unutmayın. Biz kelam ilminde arkadaşlar kesin bilgiye üç şekilde ayırıyoruz. Hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakindir arkadaşlar. Hakkal yakin iç ve duyu tecrübenin sağladığı bilgidir. Yaşanarak elde ediliyor arkadaşlar hakkal yakin.
Aynel yakin ise dış tecrübe ve müşahedenin verdiği bilgidir arkadaşlar. Unutmayın, e, selim duyu organlarımızın bildirdiği haberlerdir. İlmel yakin ise arkadaşlar aklin ve naklin ifade ettiği kesin bilgidir arkadaşlar. İlmel yakin e, daha çok akıl kullandığı için önemlidir arkadaşlar. Şimdi bir diğer konumuz varlık konusu arkadaşlar. Arkadaşlar tarif itibariyle düşündüğümüzde varlığı biz soyut ve genel kavramlar tarafından yer alıyor arkadaşlar. Varlık konusu Gazali'den sonra kelamcı arasında tartışma konusu oluyor. Bakın Gazali'den sonraki kelamcılarda tartışma oluyor. Hatırlayın, ilk dönemlerde biliyorsun ki Allah'ın sıfatları, daha sonrasında madum, ya en son madum, arada ise varlık konusu vardı. Yani madum ve malum olan şey daha çok yeni ilmi kelam döneminde devreye girmiştir. Varlık kapsamına sokulacak bir şey ya cisimdir, ya cevherdir, ya arazdır. Bunun dışındaki bir şey olamaz arkadaşlar. Varlık arkadaşlar kelam kitaplarında sabit ve kaim, kaim olan şey demektir. Kain değil, kaim olan şey demektir. Ebu Hanife göre Allah var olandır. Ona şey diyebiliriz arkadaşlar. Var olan, varlığında şüphe duyulmayan, algılayan, kişiden bağımsız olarak bulunabilen ve dış dünyada gerçekliği olandır. Var olan, zihin haricinde kesin bir gerçekliği bulunandır. Bakın, Mutezile yok olan da bir varlığa tabi tutulacağını söylemiştir arkadaşlar. Duruma ve gerçekleşme özelliğine göre yok olanın üç kategoriye ayırmamız mümkündür arkadaşlar. Birincisi olması imkansız olan muhal varlık. İkincisi şu anda olmayan, gelecekte gerçekleşecek olan henüz vuku bulmamış olandır. Geçmişte ve olmuş ve bitmiş olansa vuku bulmuş olaydır. Şimdi varlık çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Gazali öncesinde biz varlığı iki kategoride inceliyorduk. Bakın buradan daha önce bir soru gelmişti. Gazali öncesinde varlığı e, ne olarak ele almıştı diye. Kadim ve hadis. Unutmayın. Kadim ve hadis. Gazali'den önceki varlığın konusuydu. Şimdi e, Gazali varlığı yer kapla, kaplamasına göre bir taksime tutar. E, eğer varlık yer kaplıyorsa e, mütehayyiz, kaplamıyorsa gayrimütehayyiz olarak ayırmıştır. Mütehayyiz varlıklar cevher ve cisimlerdir arkadaşlar. Yani yer kaplayan cevher ve cisimdir. Gayri mütehayyiz ise araz ve Allah'tır arkadaşlar. Gazali öncesi kelam literatüründe Allah'ın varlığı hudus delili ile ispat edilmeye çalışıldığından bu delilin doğası gereği tikelden, yani tek tek parçadan tümele genel bir yargıya e, ulaşmak önemli bir durumdur arkadaşlar. Şimdi cevherden başlayalım.
Cevher, şahitte bulunan araz kabul edilen mütehayyiz akledilebilirdir arkadaşlar. Hatırlayın şurada demiştik, mütehayyiz varlıklar cevher ve cisimdir değil mi? Yani kaplayan varlıklar, yer kaplayan varlıklar. Kelamcılar cevher yerine bölünemeyen en küçük parça anlamına gelen cüz ella ellezi la yetecezza, yani cüz ellezi la yetecezza diyoruz biz buna. Üç temel özelliği vardır. Görünüşte bulunan bir varlıktır. Kendisiyle birlikte araz bulunur. Yer kaplayandır arkadaşlar. Bakın mütehayyiz uzayda yer kaplayan olmasıdır arkadaşlar. Biz ne demiştik? Cevher ve cisimler yer kaplıyordu. Şimdi cisim bir taş düşünün. Taşın kendi kütlesi yapısı bir cisimse, cevher ise onda bulunan niteliksel özelliklerdir arkadaşlar. Kapladığı yer hayyiz diyoruz o yüzden biz buna. Aslında alemin en temel unsuru arkadaşlar cevherdir. Unutmayın. Çünkü cisimler cevherlerin birleşmesiyle meydana gelir arkadaşlar. Bir taşın rengi, kokusu, varlığı, yokluğu bunların hepsi arkadaşlar bilinen bir özellik olduğu için bunların hepsi bir araya geliyor ve bir cisim oluşturuyor arkadaşlar. Unutmayın. Cevherin varlığını arkadaşlar reddeden ilk e, kelam alimi ise Nazzam'dır. Zaten Nazzam'ı sık sık duyacağız biz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kadim varlık Allah'ın sıfatları meselesi var. Kelamın varlık tasnifinde kadim varlık tarafından Allah'ın zatı ve sıfatları oluşturuyor. Allah'ın zatı kendinden kadim iken sıfatları zatına bağlı olarak kadim olma özelliği kazanıyor arkadaşlar. Hadis varlık dediğimiz alem var arkadaşlar. Sonradan yaratılan. Alem terimi kelam kaynaklarının Allah'ın dışında var olan her şey anlamına geliyor arkadaşlar. Basit bir tanımdır. Tanım üzerinden değil, e, mantığını kavrarsanız çözersiniz arkadaşlar. E, Mutezile'ye göre Allah yegane kadim varlık olduğuna göre onun dışındaki varlıklar aleme dahil edilmeli ve hadis kategorisinde sayılmalı arkadaşlar. Mutezile'ye göre alem kategorisinde dahildir ve hadistir arkadaşlar. Biz de netice itibariyle insan, cin, melek, şeytan, hayvan, bitki, taş, yani dünyada var olan, alemde var olan her şey alem adı altında e, biz sonradan yaratılmış olarak esas alıyoruz. Şimdi cevheri tanımladık. Cevher ne dedik? Mesela bir taş düşünün. Taşın belli özellikleri bir araya gelmesi taş meydana geliyor değil mi? İşte o taşın e, bir araya gelmesiyle oluşan oluşuma biz ne diyoruz? Cisim diyoruz. Ama bir araya gelmeden önceki olan o birleştirme parçaları da cevherdir arkadaşlar. En küçük yapı taşıdır. Cisim ise genel itibariyle hakim görüş arkadaşlar. Cismin birleşik varlık olduğudur arkadaşlar. Bakın birleşik varlık olduğudur. Nazzam'a göre cisim birleşik ancak sonsuza kadar bölünebilen varlıktır. Bu da atom meselesini ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Sünni kelamcılarda ise boyutları göz ardı etmek suretiyle cisim iki veya daha çok cevherin birleşmesi ile meydana gelen varlık olarak tanımlıyorlar. Ona, onlara göre bir cismi teşekkül için en az iki cevherin birleşmesi yeterlidir. Bir renk olabilir, bir e, boyut olabilir. Birleştiğince cisim meydana gelir. Unutmayın.
Arkadaşlar Mutezile kelamcıları alemi önce ayanlar ve araz olarak ayırıyor. Sonra ayanlar da kendi içinde müfret ve mürekkep olarak ayırıyor. Müfret cevherdir, mürekkep ise cisimdir arkadaşlar. Yani tek olan cevherdir. Birleşmesine meydana gelen şey de biz cisim diyoruz. Ayan ise aynı kendi başına varlığı olan veya arazlara konu ve mahal teşkil edendir arkadaşlar. Arazlar ise ayna ile ancak varlıklar söz konusu olandır. Yani arazlar bir ayn konusunda varlığından kendiliğinden e, söz konusu olması durumu önemlidir. Şimdi arazı açıklayalım arkadaşlar. Araz önceden yok iken sonradan olan ve yok olmaya yüz tutmuş bir şey gibi anlamlarına hareketle bir zaman diliminde ortaya çıkan ve aynı zaman diliminde yok olan vasıftır arkadaşlar. Mana ve sıfatlar anlamda terimleştirilmiştir. Bakın şurası önemli. Karıştırılıyor. Cisim, cisim hani genelde biliyoruz. Cevher ne, araz ne, bunlar karıştırılıyor. Önemlidir. Şimdi araz ile sıfatlar arasında temel bir fark yoktur arkadaşlar. Yani bir şeyin sıfatı onun da arazı diyebiliriz. Arazların temel özelliği bir zaman dilimi içerisinde var olup son bulmasıdır arkadaşlar. Onun ikinci zaman dilimine intikal etmesi söz konusu değildir. Arazlar cevherlerden ayrılabilirler. Geçici varlıklardır. Alemin unsurlarındandır. Arazlar arkadaşlar geçici unsurlu varlıklardır. Unut, unutmayalım. Buraya kadar arkadaşlar biz bilgiyi, varlığı ve alemi işledik. Buradan daha çok bakın daha önce şurada dediğimiz gibi Gazali e, kadim hadis bilgi olarak ayırıyor ya. Bu arkadaşlar bilgi sorusu olarak geldi. Ama ekseri yorum sorusu olarak geliyor arkadaşlar. Sana cevher işte e, iki tane işte şu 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 cevherin tanımını bırakıp boşluğu bırakıp cisimde devamında cismin tanımını yazıp boşluğu bırakıp yukarıdaki boşluğu aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sormaz. Ha nasıl sorabilir? Bir olay anlatır, bir ayet verir, bir şey değinir. Sana bu e, varlık çeşitlerinden hangisidir der. Bu da arkadaşlar eğer sistemini kurabilirsek çok kolaydır. Cevher e, bir varlığın bir cismin meydana gelmesinde oluşan parçalara diyoruz biz, tamam mı? Cisim ise cevherlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş e, görünür şeylerdir arkadaşlar. Bakın cevher cisim. Arazlar ise sıfatlar anlamındadır. Ama bir zaman diliminde olacak ve bir sonraki zaman diliminde olmayacak. İkinci bir zaman diliminde olmayacak. Sıfatlar ise e, daha çok kalıcı olanlardır arkadaşlar. Yani küçükten büyüğe doğru cevher, cisim, araz, sıfat olarak kodlayabiliriz. O yüzden Allah da araz ve sıfatlar diye e, ekliyoruz ya arkadaşlar. Yani gayrimütehayyiz araz ve Allah'tır diyoruz ya. Pardon, Allah araz olamaz arkadaşlar. Allah diyoruz ya. Unutmayın. E, buradan bu tarz sorular gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki, bir, bir sonraki konumuz e, iman konusu arkadaşlar. Buradan da daha önce soru geldi. E, sizden ricam kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.